Çok zor günler geçirdiler son sezonlarda. Çok mücadele verdiler. Çok duygusal anlar yaşadılar. Hakikaten aklın bile almakta zorlanacağı zorluklar da yaşadılar. Bütün bir sezonda emek verdi tüm takımlar ama Atakaş Hatayspor'un son sezonlardaki, son dönemdeki çabası, emeği, mücadelesi, o mücadelede emek veren herkesin gerçekten büyük payı var. Büyük özverisi var ve karakteri var. Beşiktaş takımı da, taraftarları da işte bu karakteri, bunu alkışlıyor ve alkışlatıyor. Müthiş bir an Tüpraş Stadyumunda. İnanılmaz, gerçekten müthiş. Bu tur belki veda turu olabilir Süper Lig'e. Son dönemde matematiksel şansları hep bahsediyoruz ama gururla, dimdik ve hakikaten büyük bir iz bırakarak Hatayspor soyunma odasına giriyor. Hem şehrini, bölgesini, halkını, hayattakileri, hayatta olmayanları temsil ettiler. Ediyorlar da. En önemli nokta da bu zaten. Beşiktaş taraf.